Lan!
Merhaba arkadaşlar.
Lan!
Ben bugün sizinle Minecraft oynuyoruz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar benim evimi biliyorsunuz. Buradaki kapılar gitmiş arkadaşlar.
inanılmaz bir olay.
Şuradaki etler, yiyecekler hepsi gitmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar tüm
Ve bir dakika Furkan, ve biliyorsunuz ki arkadaşlar ben benim buralarda zırhlar vardı. Şurada da şey vardı arkadaşlar. Hepsi gitmiş. Plaklar yok. Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
arkadaşlar hiçbir şeyimiz durmuyor.
Eğer Furkan. Oğlum ent miydi lan? Allah belasını versin.
Arkadaşlar entit geldiyse yani. Allah!
Elmaslarım demiri ananı. Bunları kim yazdı lan?
Ananı babanı, ananı babanı.
<clears throat> Ananı.
Arkadaşlar hiçbir eşyanız yok.
Lan bunları ananı. Arkadaşlar biliyorsunuz ben buraya şey yapmadım. Hatta eski videodan görebilirsiniz. Burada bu fotoğraf yoktu. Bunu da yeni bulduk.
Arkadaşlar ulan kapılarımız kopmuş.
Bir dakika. Bir saniye. Şu var.
Lan dışarıdaki şey ne lan?
Lan. Anam. Şurada mı?
Oğlum bunları kim kopardı lan?
Oha. Ya ulan bu entit mi? Bir dakika.
Arkadaşlar burada da bu var.
Enti senin ananı babanı halanı yengeni bacını teyzeni yengeni altmış üç tane ananı babanı sikeyim. Bir dakika arkadaşlar, yanlışlıkla oldu.
Ekranı büyüt.
Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Enti senin ben babanın.
Arkadaşlar bu arkadaşlar bunun çözümünü bize söyler misiniz?
Bir dakika, bir dakika.
Lütfen. Bu eve girdiğimiz zaman böyle bir şey kaldı.
Bir dakika.
Biz de dedik ki hemen dedik. Arkadaşlar biz şey yapmıştık. Herobrine'i çağırmıştık.
Ça çağırmış çağır ama sahte Herobrine arkadaşlar, gerçek değil.
Ee, ondan dolayı olmuş olabilir mi?
Yok o, o sahte Herobrine o şey ya, iskelet iskeletti.
Ben dışarıda daha demin, Baran ben dışarıda daha demin söyleyeyim bir kule gördüm.
Yemin et.
Vallahi billahi bir kule vardı dışarıda.
Nerede lan?
Tam evinin arkasında bir kule vardı.
Bu mu?
Bilmiyorum.
Bunu ben yaptım bu.
Hayır kule. Kuleydi.
Furkan şaka yapmıyorsun değil mi?
Baran gerçekten.
Bak yemin etsen yapmadın lan.
Allah belamı versin ki bu evdeki hiçbir şeyi ben yapmadım.
Oğlum bak vallahi Minecraft'ı bırakırım.
Lan!
Kura ya ora ışık ışık koymamıştım ya, bir şey yok.
Creeper.
Yok.
Baran vallahi
Ya ışık koymamıştım ondan dolayı.
vallahi ben lan Enderman filan evin için neler basmış.
Ya mal ışık falan koymadım ondan. Lan yemin etsen yapmadın.
Allah belamı versin ki ben yapmadım.
Abi bunlar lan senin Enderman. Enderman değil, neydi bu? <clears throat> Entit.
Entit.
Bir de başka vardı, neydi? Bir dakika, Entit bir de şey var, Herobrine.
Arkadaşlar bunun Herobrine.
Senin ananı babanı sikeyim. Arkadaşlar. Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Arkadaşlar ben oyuna girdiğim an baktım direkt Baran'a koştum dedim. Böyle böyle arkadaşlar.
Ben ulan iki saniye tuvalete gittik. Ulan Enderman'a Entit'i o kadar küfür ettik. Ulan acaba ondan dolayı mı? Kusura bakma abi, sen niye böyle yapıyorsun?
Arkadaşlar bunlar da böyle şeydi. Bizim koyduğumuz şey. Arkadaşlar bunun çözümünü bize söyler misiniz lütfen? Kapılar filan.
Acaba Entit'e küfür ettin diye mi? Ulan iki dakika küfür ettik diye hemen şey mi yapıyorsun? Allah belanı versin. Ya ulan ben de bu...
Baran yapma şöyle ya. Ekran şey oluyor.
Bir saniye arkadaşlar.
Çok mallık yapıyoruz, kusura bakmayın. Ama o Entity bir de neydi lan onun adı?
Lan Herobrine.
Lan sinirden konuşacağım. Herobrine'in anasını, babasını, halasını, yengesini, bacısını.
Oğlum bir eve girsene lan. Oğlum bir eve girsene, evi bir araştır lan.
Şu.
Yok lan, o kapıları.
Burası baba bu.
Hayır hayır hayır. Kapıların falan yok olduğu evimize girsene lan bir.
Allah'ına kurban yok. Ya benim anlamadım. Ulan e, Entity üç ya da aa atımın zırhı da yok. Lan, lan
Lan! Arkadaşlar çok tuhaf olaylar oluyor.
bir saniye. Bir saniye. At benim atım. O.
Arkadaşlar bizim dışarıda lan.
Lan ben buralara böyle çit koymuştum. Ya abi şaka değil değil mi Furkan?
Vallahi ben yapmadım Baran. Hatta girdiğimizde de sen bu bug'u görmedin mi Baran? Beraber oynuyorduk.
Ben bunu bok sandım. Ulan ya onu anlamadım. Az önce burada kapı yok muydu?
Evet.
Hemen bu Minecraft'ı bırakıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben bu Minecraft'ı bırakıyorum. Ulan. Bir dakika bir dakika. Bir saniye bir saniye bir saniye.
Arkadaşlar lan oğlum orayı kim kırdı lan?
Bismillah. Şu an korkmaya başladım lan.
Vallahi.
Arkadaşlar size yemin ederiz. Bizim bir suçumuz varsa.
Baran vallahi ben de hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim.
Bir saniye dur şuradan bakalım. Burayı ben kullanmıyordum. Bismillah. Abi yemin ederim çok çok fena Entity. Ya da neydi? Hmm, neydi ya?
Her ne boksa de ya.
Herobrine. Ben I'm
Oğlum lan sen orayı kırdın mı?
Yo ben ikincisini ben kırmıştım.
Lan?
Orayı ben kırdım. Ben kırdım yanlışlıkla. Ulan senin annenin var ya, annenin, annenin, amının.
Oğlum bir evi araştır lan. Oğlum evi araştıralım.
Ev bomboş bomboş arkadaşlar.
Mal odalara falan bakalım.
Hani ben buzdolabı arkadaşlar ben buzdolabı yapmıştım yani. Buzdolabının içinde bir tane bile et yok. Şurada da biliyorsunuz zaten eski bölümden hatırlarsanız bu şey yoktu. Bir saniye. Bismillah. Lan burada çöplerimi bile, lan çöplerimi bile mi aldın? Hayvan mı hayvan? Tatlım sağlam. Ana! Ana şu renk farklılığını görüyor musunuz mu? Ben bunları aynı renk yapmıştım.
Arkadaşlar çok tuhaf olaylar yaşıyoruz.
Ben Minecraft'ı bırakacağım. Vallahi bırak.
Arkadaş lan oğlum bu chestlerin...
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Allah bomboş. Görüyorsunuz. Buralar full. Hatta ben demiştim kısmet olmadı yemeğe. Yemek yemeği, bunları yemeğe demiştim. Vallahi kısmet olmadı. Tuvaletimize bakalım bir. Abi tuvalette o kadar kağıdım vardı bak. Kağıt. Bak. Bismillah. Kağıtlar da yok. Neyle sıçacağım ben buraya?
Oha. Oha.
Yatak odaları.
Abi oha.
Bunlar boştu. Ama yine de bakalım boş. Boş.
Kanka evin etrafında falan not var mı lan? Bir endirme falan olabilir mi? Ya da ne bileyim neydi o? Biz araştırıyorduk. Ulan seni araştırıyoruz, seninle ilgili hikayeler söylüyoruz diye şey mi yapıyorsun lan?
Arkadaşlar
Artistik mi yapıyorsun?
arkadaşlar bir dakika Baran, Baran bir dakika.
Amına koydum bunu.
Arkadaşlar bunun arkadaşlar bunun çözümünü bulursanız lütfen bize söyleyin. Bir dakika, ben geldim.
Size yemin ederim ben var biz bir şey yaptıysak adam değiliz.
Ben geldim eve girdim. Baktım şurada bir şey vardı, kol.
Benim şurada şu şundan vardı arkadaşlar, göstereyim. Şundan vardı. Öyle fiş olarak şekil şekilli taktım şuraya. Bu yok.
Aha hayır hayır onu hayır Baran bir dakika bir dakika.
Şurada şurası bin tane şey vardı arkadaşlar. Heh.
O kol var ya, o kol.
Heh.
Ben geldim baktım, sağ tıkladım böyle. Sonra tabloyu şuraya attım. Tabloyu kırdım derken ben kolu kırdım. Orayı ben kırdım ama yani burayı ben yapmadım.
Burayı kim yaptı kardeşim? Benim hatta bir dakika göstereyim arkadaşlar. Eğer çıkarsa. Bu değil arkadaşlar. Şu değil. Şu değil. Şu değil. Şu değil. Şu değil. Şu da değil arkadaşlar. Ee, böyle bir şeydi arkadaşlar. Ee, eğer çıkar. Üç kafalı yaratıktı. Hatta ben Mesut, Mesut ölecek mi Mesut?
Çıkmıyor çıkmıyor. Çıkmıyor.
Bir dakika çık çıkartacağım ben onu.
Baran, alttaki şeyi görüyor musun kardeşim?
Ne?
Bunu ne ara kim yaptı?
Onu ben yaptım ben.
Sen mi yaptın?
Ben öyle şekil olsun diye. Masa olsun diye yaptıydım da. Ya sıçarım ağzına ya. Evim gitmiş, ben Allah şey mi yapacağım? Parçalarım bu evi yemin ederim. <clears throat> Abi deli olacağım, çıksana ya.
Bence Baran.
Arkadaşlar size yemin ederim. Şu an size yemin ederim ben var ya.
Oğlum bizim burada kayıt dosya.
Eğer e, bununla ilgili bir şey yaptıysam adam değilim. O kadar söylüyorum yani. Eğer ben bununla ilgili bir şey yaptıysam adam değilim.
Ulan tuvalet kapısını kim kapatmış?
Açsana dedi.
He?
Açsana.
Kim kapatmış?
Ben yanlışlıkla kapattım.
Arkadaşlar bunun çözümünü bize söyler misiniz lütfen?
Açar mısın?
Bununla...
Ne çözüm oğlum? Enderman ya da e, neydi lan onun adı? Adını unutuyorum sinirden.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Entit program kullanmadan sizin bilgisayarınıza virüs olarak girebiliyor.
Ve böyle şeyler bırakıyormuş arkadaşlar.
Yani belki belki bizimkisine bile girebilmiş.
Size yemin ederim sizi korkutmaya şey e, etmiyorum. Ve hatta e, Oyun Portal kanalına da bakın. E, üç yüz üç de görmüşler. Şeyde e, e, söyleyin arkadaşlar. Şu an ben kırıyorum bunları sinirimden. Yanlışlıkla işte ne sinir lan. Ama kıracağım. Öfkelendim.
Kardeşim sekiz dakika oldu. Son kez bir dışarıya şöyle bir.
Ben bu ben bu evi yapanın, hatta ben bu e, üç yüzün bir de neydi o adı?
Herobrine'ın suçu yok oğlum, Herobrine.
Herobrine'ın <clears throat> yo yo ikisinden hangisi de senin ananın.
Neyse.
Arkadaşlar görüşmek üzere diyelim bari. Ya arkadaşlar dakikamız da bitiyor yani.
Psikolojim bozuldu ya. Abone olup abone olup beğenmeyi ya hatta olmayın arkadaşlar.
Lütfen lütfen ne abonesi olun.
Bunun için abone olup beğenmeyi bile olmayın yani. Şu an o kadar psikolojim bozuldu ki.
Arkadaşlar görüşmek üzere, lütfen bunun çözümünü e, ne olduğunu ne olduğunu bize yazar mısınız?
O kadar emek verdik, o kadar şey verdik.
Görüşmek üzere.
Ben böyle şeyin hoşça kalın arkadaşlar.
Kapat kapat videoyu, kapat videoyu.
Çok psikolojim bozuldu. Oyunsuz kalmayın.
Kapat videoyu.